Beni atlatmak isteyeceğini düşünmüştüm.
Ela'yı tehlikeye atamam.
Getirdiğim paraya bakılırsa Ela'dan başka şeyleri de korumaya çalışıyorsun.
Çok konuşma. Al paranı git. Seni bir daha görmek istemiyorum.
Ben seni yeniden görmek istiyorsam ne olacak?
Defol git.
Demek koklatıyormuşsun parayı şimdiye kadar.
Ne saçmalıyorsun?
Bu kadar parayı bir arada görünce saçmalamak normal. Hep ufak ufak harçlık gönderirdin bana.
Uzun süre seninle muhatap olmak istemiyorum. O yüzden bu kadar fazla para veriyorum.
Bunun geldiği yerde daha çok vardır. Şimdi iştahım kabardı benim.
Levent.
Bundan daha fazlasını istiyorum. Çok daha fazlasını.
Bela olma başıma. Pişman olursun.
Dediğimi yapmazsan asıl sen pişman olursun. Sare. Şaşırmış numarası yapma. Anlayamayacağımı sanıyordun senin Esra olmadığını. <laughs> Esra nerede? Derin işleri vardı, seni mi gönderdi?
Bir kelime daha edersen seni gebertirim.
Kolumu bırak.
Peşimi bırak. Benim kim olduğumu anladıysan eğer, kardeşim gibi ezemeyeceğini de anlamışsındır. Seni öldürürüm. Kaybol. Yürü!
Paranın kokusunu aldım Sare. Ben seni tanımıyorsam sen de beni tanımıyorsun daha.